Gerçekten büyük şehrin bu şeyinden şekilcilik olarak görmüyorum. Çünkü çok detaylandırılmış yazıları okuduğumda, sizin haberlerinizi okudum.
Hı hı.
Ee, çok fazla detaylandırılmış, bu kadar çok kağıt üstünde emek verilen bir e, işi sonuçlarını mutlaka görmek isterler diye düşünüyorum.
Evet, Dağköy bir örnek olacak. Bununla birlikte en az on tane kooperatif daha var hayata geçen.
Evet, daha kötü. Hı hı.
Onlar da bir örnek olacak. Ee, ama e,
Ama benim kişisel olarak şöyle bir talebim var. Ben kooperatif olmayabilirim. Ben yalnız şu ürünü yapmak istediğimde onlara çok maliyet ya da külfet getirmeyecek bir konuda bize destek olmalarını istiyorum.
hı hı.
Su sorunumu çözebilirlerse şahane bir şey olur yani benim için.
Evet. Peki. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sevgili izleyiciler, bugün Dağköy'den dönerken bir yer gördük. Burada bir kadın arkadaşımız ve eşi tutmuşlar, bir yer kiralamışlar. Bu kiraladıkları yerde küçük bir sera ve çevreyi de değerlendirerek bir şeyler ekmişler. Tekrar kolay gelsin diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nereden böyle bir şeye gerek duydunuz? Neden böyle bir ihtiyaç duydunuz?
Ya birkaç yıldır kendimize bahçe alamıyoruz, toprak alamıyoruz, her şey çok pahalı geliyor. Ama arkadaşlarımızın olan yerlerinde bir deneme yaptık Göl, Gölkay'ın orada.
Evet.
Ee, hemen e, TOKİ <laughs> ev yapmaya başlayınca bizim yer gitti.
Evet.
Dolayısıyla ikinci arkadaşımızın yerini kiraladık biz buradan, beş yıllık bir kiralama yaptık. Ee, on on iki kilometre yaşadığımız alana yakın.
Hı hı.
iki üç günde bir gelebiliyoruz. Bizim için bir ilaç gibi bir şey oldu rehabilitasyon alanımız. Bir şeyin büyüdüğünü görmek şahane bir şey bizim için. Yerel tohum kullanmaya çalışıyoruz. Hepsi, ürettiklerimizin hepsi yerel tohum. Arkadaşlarımız, eşi arkadaşımızı birlikte yapıyoruz. Onlar da aynı heyecana katılıyorlar.
Hı hı.
Bazen çoğalıyoruz, beş altı kişi oluyoruz. Ve komünleşebilir.
Komünleşebiliyorsunuz.
<laughs> Açığız arkadaşlar, on dört dönüm her tarafta dikilecek yer dolu. Ve çok şaşırdığımız bir şey, o kadar şimdi dikkatimizi çekiyor, her yer ne kadar boş. Geçen gittik e, yumurta bulalım diye üç köy dolaştık burada. Daha köye gidene kadar yumurta bulamadık.
Hı hı.
Gerçekten üzüldük. Şehirde bunun farkında değiliz. E, maydanoz aradık, maydanoz bulamadık. Herkes kapısının önünde küçücük bir yerde eskiden ekerdi. Şimdi pazara gittik geldik, e, barbunyayı gördük, kırk beş lira yazıyordu üstünde.
Evet.
E, e, bu gidişle daha da yükselebilir. E, amaç ama hepsini kapsayan bir şey yani. Hem biz burada bedenen çalışıp çok mutlu olduğum bir şey yapıyorum. Gerçekten bir şeyin üretti, ürettiğimizi görmek e, mutlu ediyor. İlk zamanlarda yarım saatte tükeniyorduk. Şimdi e, <laughs> saatlerce çalış, çalışıyoruz, bize bir şey olmuyor.
Açıldık, açıldık var. Evet.
O gittikçe daha e, permakültüre döndük. İzlediğimiz her YouTube videosu, okuduğumuz her yazı hep tarımla ilgili olmaya başladı.
Hı hı.
Herkes heyecanla bir gün önce öğrendiği şeyi birbirine aktarıyor. Yani biz çok mutluyuz burada. Tek derdimiz su, su, su. Gitmediğimiz yer kalmadı. Bize su, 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 su bulamıyoruz.
Evet.
Evet, su sorunumuzu çözebilirsek önümüzü görebiliriz. Yani e, gerçekten para edecek, değer katacak buraya. E, Biz burada hobi gibi yapıyoruz. Bir ürün yetiştirmek istiyoruz. Yani herkese örnek olsun. Ondan gelir kazansın insan. Hepimiz birlikte yapabilelim. Bir ürün olabilir yani. Ben goji beri düşündüm.
Hı hı.
Goji beri de beş kök getirdim. İlk denemesini yapayım diye. Tabii suyu bağlatamayacağımı tahmin edemediğim için tüm bağlantılarımı iptal ettim. Goji berry'den vazgeçtik. Susuz ne olur dedik. Ölmez otuna döndük. Ölmez otu baştan sona bir ölmez otumu dikebilelim.
Hı hı. Biraz şöyle.
Yani ürün arayışı içindeyiz sürekli, susuz yapabileceğimiz. Çünkü suya ulaşamadık yani.
Evet. Evet sevgili dostlar, işte insanlar değişen ve ağırlaşan yaşam koşullarında aynı zamanda da kentten kaçmak için alanlar arıyorlar ve arkadaşlarımız burada kiralamada çareyi bulmuşlar. Yer kiralayarak bu hem evlerinin ihtiyaçlarını hem de ekonomik olarak bir şeyler kazanalım bundan da diye düşünceniz var mıydı? Öyle bir düşünce...
Tabii bir ürün üstünde yoğunlaşmak isterim.
Hı.
Çok şahane bir şey tarımdan para kazanmak.
Evet. Bunu yaparak hem biraz kazanç sağlamak hem kentin keşmekeşinden, o e, gürültüsünden kaçıp kendi kafasını dinlemek isteyen insanların başvuracağı yollardan bir tanesi.
Kurtulmak, evet evet. Evet.
Ama tabii her şey güllük gülistanlıkta değil, su yok.
Evet, evet.
Ee, sanıyorum kuyu da vurmaya çalışmışlar. otuz metrede suyu bulamamışlar bu bölgede. Halbuki Kocaeli bölgesi çok sulak bir arazi ama yağmur sularından çözüm üretmeye çalışıyorlar. Yalnız burada e, hat gelmiş, e, su hattı var.
Evet, evet, hatlar.
Oradan bir boru çekerseniz bu sorun da çözülecek.
Evet. Ee, sorun çözülebilecek fakat tarım, e, ilçe tarımın bize söylediği şey elli metrekare serayla e, bize su bağlatabileceğini söylemişti. Biz elli metrekare seramızı yapıp gittiğimizde o arada alttan alta ince ince kararnameler değişmiş. E, sera beş yüz metrekareye çıkmış.
Hı hı.
Şimdi beş yüz metrekare bir seranın maliyeti bayağı yüksek. yüz yüz elli milyar lirayı bulabilen bir maliyet. Biz burada ne yapalım yani? Ne, ne eksekte o maliyeti amorti edebilsek? Yani yok böyle bir şey. Yani gerçekten şaşırdım yani.
Hı hı.
Böyle beş yüz metrekareden olmazsa sana su yok ey vatandaş diyen bir devlet yapısını ben anlamıyorum.
Evet, suyu da parayla istiyor tabii, bedava istemiyor. Sonuçta kullanacağı suya para ödeyecek.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Ee, şuradan aşağı yukarı yüz elli iki yüz metrelik bir yer var.
Buna, buna üretmeyin.
Oradan buraya su çekilecek.
Üretmeyin de, demenin başka bir inceden inceden bir yolu gibi algıladım ben bunu.
Evet.
Yani bu nasıl bir, benim mantığım almadı yani. Biz burada kaç kişiyiz? Bir arkadaş daha gelebilir. Altı kişilik bir grubumuzda biz burada şahane bir tarım yapabiliriz. Herkese örnek olabiliriz. Yani yoktan var etmeye çalışıyoruz. Belki de Kocaeli'de ilk denenen bir şey gördüğünüz gibi yağmur hasadı yapıyoruz biz şurada.
Evet.
E, yağmur gelsin diye sürekli yağmur duasına çıkacak durumdayız yani. Bak pazartesi salı yağmur yağacakmış, biz çok seviniyoruz.
Hı hı.
E, bize su ihtiyacımız çözülürse çok...
Burada şimdi kıvırcık değil mi bunlar?
Evet.
Kıvırcıkları tek tek yaprak yaprak söküyorsun, topluyorsun.
Neden? E, gerisi tekrar geliyor çünkü. Böyle kökten yok etmiyoruz onu birden.
Hı hı.
Ondan sonra bir süre sonra da başladığı tohuma bırakacağız bu ürünü.
Evet. Bunlar ata tohumları mı?
Evet, bunlar her hepsi ata tohumu. Bizde başka tohum yok.
Nerede daha çok bu yetişiyor?
Bu farklı bir kıvırcık zaten, renkli de yani, değil mi?
Bu daha çok Karadeniz bölgesinin. Evet, farklı. Evet, evet, reyhana benzeyen, tadı da lezzeti de farklı.
Hı hı.
Ee, bu yerel tohumlarımız, eski kaybolan, bu da aynı şekilde yerel bir tohum.
Evet. İlginç. Yani ben böyle bir kıvırcık ilk defa görüyorum. Ee, bunu inceleyelim bunu.
Evet, bunu deneyin, size topluyorum.
Hı hı.
Ee, akşama salata yapın.
Tamam.
<laughs> Marul, marul on sekiz lira olmuş.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, bakın insanlar çare üretmek istedikleri zaman üretebiliyorlar ama kolaylaştırmak lazım tabii.
Ya para mı istiyorsun?
Yani e, bu tür faaliyetlerde bulunmak isteyen arkadaşları ya bir araya getirip kooperatifleştirmek veyahut da bulundukları bölgede kiraladıkları alanlarda hizmet ulaştırmak gerekiyor. Su birinci problem, ikinci problemse işte bu kapalı alan beş yüz metrekare olması gerekiyor. Olsun tabii ama buna da destek olsunlar.
Evet.
Sanıyorum bu destekler var ama bu konuda ben yetkililerle bir iletişime geçeceğim. Sizinle ilgili burada ne yapılabilirse yapmalarını sağlamaya çalışacağız.
Bir cümlede ben söyleyebilir miyim?
Evet, teşekkür ederiz. Üretiyoruz. Ee, üretimi daha arttırmak, çoğaltmak, çeşitlendirmek için biz de yetkililerden daha pozitif yaklaşım biçimleri ve desteklerini bekliyoruz.
Ve çare
Bizim yatama, yapamadığımız konuda çarelerini bekliyoruz. Su bunlardan biri, materyaller olabilir, gübre olabilir. Onun gibi çözümler. Yani bunlar bize pahalı gelen ürünler çünkü.
Evet. Eğer tarımı destekliyoruz diyorsak arkadaşlar, desteklemek istiyoruz diyorsak, üretimi yeniden bu topraklarda var etmek istiyorsak, böyle girişimci arkadaşlarımızı, toprağı seven, üretimi seven arkadaşlarımızı da desteklemek yetkililerin aslında birincil görevi olması gerekir ki bu şekilde tarım ve hayvancılık yeniden şekillenecek bu topraklarda.
İnşallah. Belki ilgi çeker. Çünkü salebi eken yok burada. Bir de bu benim e, en çok
Ama onda yasaklılık gibi bir durum var galiba ya.
Bunu bunda yok çünkü biz bunu tohumdan ekiyoruz. Ee, buradaki üç dört değişik salep var. Ee, Samsun'da on dokuz Mayıs Üniversitesi'de yardım ediyor. Menemen'de tarımsal kalkınmanın da şeyleri, onun tohumlarına yetişemedik. Bir gün söktüler, ertesi gün tohumları bitti. Bu küçücük alanda biz bunun denemesini yaptık. Şu anda elenmiş toprak, karbonu, azotu karıştırıp doğanın dışında verim oranını yükseltebilir miyiz? Örneğin altındaki yumru sayısını üç ve dörde sabitlemek istiyoruz yaptığımız bu çalışmayla. Bunu yaparsak bunun kar oranı çok yüksek, verim oranı ve kar oranı yüksek bir ürün olabilir.
Evet. Buralarda da şu bölgede
Onlar bakla, bezelye var. Şurada yeni tohumlar ektik. Pırasa tohumu var, roka tohumu var. Ee, başka ne? Turp var. Şu yukarıda nohut var. Biraz ileride çilek var. Şunlar normal kışlık soğan. Çok daha iyi bir bahçeydi fakat komşumuzun e, koyunlarının gazabına uğradık. <laughs> Aslında tatlı patates çukurları bunlar. Ee, şu mor patatesler var ya, hani şu kilosu otuz liraya satılan. Bizim için içinde nişastası olmayan, e, şeker hastalarının kullanacak çok düşük, şeker hastalarının kullanabileceği özellikle içeriği olan çok kıymetli bir patates türü.
şeker oranı düşük olan,
Bu kuyuları açmadan önce biz iyice bir derinlik kazandırıp elli altmış santim gibi derinlik, biraz da permakültür de yapmaya çalışıyoruz. Doğadan geleni doğaya döndürmek için. Altında yeşil ot, bakın Yahya Kaptan'dan toplanmış çimenler var orada. Siyah <laughs> torbalarda ve yapraklar var. Bir çimen, bir yaprak, gübre ve elenmiş toprak. Biz bunu yağmuru bekliyoruz. Yağmur sonrası bu dört beş katmanlı üstünü, üstüne dikilecek ve verim oranını yükseltecek bir e, sonuç alacağımızı tahmin ediyorum burada.
evet, o patates
Kereviz, enginar. Aa, size en çok şeyi göstermek istiyorum. Şunaya bakar mısınız? Bu bir adet kuşkonmaz. Tanıştırayım.
hangisi? Şunlar.
Bu ilçe tarıma gelmiş bir arkadaş hediye etti. Ee, şurada on kök kuşkonmazımız var.
Ha, kuşkonmaz.
Evet, evet.
Ha.
Bu kuşkonmaz.
O ye- şey.
Bu da çok e, değerli bir bitki. Örneğin sırf burası kuşkonmaz olabilir. Tek bir ürün üstünde hangisi daha iyi verim verirse onun üstünde yoğunlaşacağım ben üretme açısından.
Yani bunları deneme bir anlamda.
Bunlar deneme, evet. Bak çok ilginç. Mesela enginarı ekiyorsunuz, bu çok yıllık bir bitki. Kuşkonmaz çok yıllık bir bitki. Yani bir kere ekiyorsunuz, arada bir bakım yapıyorsunuz. Kolay bir bitki aslında.
Evet.
Bezelye bu değil mi?
O bezelye, şu aradaki üç tane de o bizim bildiğimiz patatesler var. Aşağıda nane var. Şu araya ne ektiğimi unuttum.
Elinde bezelye tohumu var mı?
Ha?
Bezelye tohumu var mı?